Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu simli ipimle sizler için çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimiz yelek modeli olacak arkadaşlar. Çok kolay ama kolay olmasına rağmen inanılmaz gösterişli bir model. Gerçekten bu videoyu boşuna izlemiş olmayacaksınız ve bu videoya izleyip yelek yapmaya niyetlenen herkes bu modeli yapabilecek. Çok kolay bir anlatımı var. Şöyle bir ipim var arkadaşlar. Simli bir ip. Aslında benim ipim şal ipi. Bu modelden şal da olur. Sizler angora tarzı iplerle de yapabilirsiniz. Ben böyle pudra tonunda bir simli ip tercih ettim. Bakın şöyle parlıyor. Modelim için de Tulip markasının şöyle 8 numara 1.25 milimetrelik tığını kullanacağım arkadaşlar. Şöyle ucu var. Çok uygun oldu bu ipe. Hazırsanız hemen modelin anlatımına geçelim istiyorum. Elinde böyle farklı ve güzel bir model arayan varsa, hani böyle hem farklı olsun hem güzel olsun ama aynı zamanda da kolay olsun istiyorum derseniz bu model tam size göre. Şimdi ben birinci sıra için bir miktar zincir çekeyim. Sizler yelek yapacaksanız veya herhangi bir şey yapacaksanız ona göre zincirinizi çekin arkadaşlar. Ölçün yapacağınız kişiye göre. Sonra zinciri çekin. Zaten fazla gelen yeri kesersiniz. Ben şimdi bunu böyle bir miktar çekip hemen geliyorum. Arkadaşlar sizlere model anlatımı yapabilmem için bana bu kadar zincir yeterli. Şu kadarlık bir zincir üzerinde size anlatımı yapacağım. Şimdi burada bir kez başını doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincire girip bakın bu şekilde üçlü bir trabzan çıkıyorum. Bu şekilde. Hemen başını doladım. Yanındaki zincire battım. Tekrardan üçlü bir trabzan çıktım. Başını doladım. Yanındaki üçlü zincire battım ve buraya tekrardan trabzan çıktım. Birinci sıramızı böyle sıramızın sonuna kadar full trabzan olarak dolduracağız. Sizler isterseniz kenar lastiği de yapabilirsiniz. Yelek veya şal yapacaksınız. Ona göre bir kenar yapabilirsiniz. Ben bir sıra kenar yapacağım. Siz 2-3 sıra kenar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sıra trabzanlarla ilerleyelim. Bu şekilde her bir yan yana zincire hiç boşluk atlamadan batıyorum. Şimdi ben bu sıramı zincirimin sonuna kadar bu şekilde trabzanlarla doldurup hemen yanınıza geleceğim. Arkadaşlar ben bir sıra boyunca trabzanlarımı bu şekilde çekip oluşturdum. Sizin de böyle bir sıra ya da iki sıra artık kenar lastiğini ne kadar isterseniz ona göre trabzanlarınızı oluşturmanız gerekiyor. Sıramın sonuna geldiğimde arkadaşlar arka tarafa dönüp 7 tane zincir çekeceğim. Bu tarafına döndüm arkadaşlar.
Ve burada 7 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. 1, 2, 3. 1, 1 pardon çok özür dilerim. Şuradan itibaren sayacağım. Kendi dibindekini saymıyorum. Bunu saymadım. 1, 2, 3. zincire batıyorum. Buraya üçlü bir trabzan yaptım. Kapattım. Başını bir kez doladım. Yanındaki trabzan tepesine battım. Üçlü trabzan. Bir kez doladım. Yanındaki trabzan tepesine battım. Üçlü trabzan. Doladım. Bunu tam 7 kez yapıyorum arkadaşlar. Yani buraya böyle 7 tane trabzan yapıyorum. Doladım. Yanındakine girdim. 2, 4, 5. Altıncısını yapıyorum ve yedincisini de yapıyorum. Başını bir kez doladım. Şöyle bir sonrakine battım. Şimdi araya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını doladım. Sıradaki trabzanımda arkadaşlar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzana batıp buraya üçlü trabzan yapıyorum. Başını bir kez doladım. Yanındaki zincire girdim. Üçlü trabzan. Bunu tam 7 kez arkadaşlar yapacağım. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 6 ve 7. 7 tane arkadaşlar bu şekilde yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 zincir çekip başını doluyorum. Bu kalan yere de buradakilerin aynısını yapacağım. Bakın şöyle kutucuklar yapıp 7 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncüden girdim. Buraya üçlü trabzan. Yan yana 7 tane trabzanımızı oluşturuyoruz. Evet, böyle arkadaşlar. 2, 5, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7.'yi de oluşturdum. Şurada düğüm geldi ama şöyle iki tane kutucuğum oldu. Şimdi 7 tane trabzan yaptıktan sonra şu köşedeki gibi dönüş yapmamız gerekiyor. Bunun için 4 tane zincir çekiyorum.
Başını bir kez doladım. Bakın burada yine sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirden gireceğim ve buraya bir üçlü trabzan yapacağım. Bakın bu fazlalık kaldı. Şöyle yapacağım, onu keseceğim. Nasıl olduğunu da göstereceğim hemen. Şöyle çok dibinden değil. Şu şekilde kestim. Bakın hiç sökülmedi. Hatta bir tane daha kesebilirim. Şu anda battığınız ilmeği de kesmediğiniz sürece hiçbir şeycik olmuyor arkadaşlar. Hani kesmeyi de göstermiş olayım cesaret edemeyenler için. Evet, böyle. Sanki kenardan dönecekmişim gibi oldu. Bakın hiç sökülme yok. Şimdi burada arkadaşlar ön yüze döneceğiz. Hemen zincirle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip diğer tarafına döndüm. Bakın şöyle göstereyim. Bakın böyle. Şimdi döndükten sonra bu kısımda bu 7 zincirimi direkt buradaki zincirin altından batıp kapatıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip başını bir kez doluyorum. Şimdi modele geçiyorum. Bakın buradaki 7 tane trabzan olan kısımda 1, 2, 3, 4, 4. trabzanın tepesinden girip böyle ilmek uzattım. Bir kez doladım. Girdim 2, girdim 3, başından girdim 4, 5, şöyle 6, 7. Bakın 7'li bir fıstık yapacağım buraya. Şöyle iki seferde çıktım. Bir fıstık yaptım. Üzerine 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İlmek alayım elime, iplik alayım. 6 tane zincir çektim. Sonra bunu arkadaşlar şuradaki boş yuvanın altından girip böyle sabitledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir kez doladım. Buradaki trabzan grubuna 1, 2, 3, 4.'ünün tam tepesinden girip bir fıstık yapıyorum. 2, 3, bakın 4, 5 ve 6, 7. Şöyle de 7. 7'li bir trabzan yaptım. 2 seferde çıktım. Kapattım. Bakın böyle. Devam 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şöyle battım.
Şimdi yine tekrardan 6 zincir çekip 3, 4, 5, 6. Şunun da tepesine ben fıstık yapıp geliyorum. Arkadaşlar tepesine ben bu şekilde fıstığımı yaptım. Üzerine 6 zincirimi çekiyorum. Ve şu köşe boşluğundan girip buraya altından girip kapatıyorum. Tekrardan buraya 4 tane zincir çekeceğim. Şimdi neden? Şu başlangıçta minik bir yuva yapmıştık. Aynısını buraya yapacağız. Başını bir kez doladım. Şöyle kenar zincirinden batıp üçlü bir trabzan yaptım buraya. Şimdi 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Arka tarafına döndüm. Daha doğrusu düz tarafı oluyor bu. Çünkü fıstıklar burada daha böyle belirgin gibi. Şimdi başını bir kez doladım. Bu yapmış olduğum yuvanın içinden girip buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı yuvaya girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. Bakın baştakiyle beraber 3 adet oldu. Tekrar doladım. Şimdi şu zincirin bağlantı noktasından girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. Doladım. Şimdi buradan giriyorum. Buraya da 2 tane, 3 tane yapacağım. Toplam 7 adet trabzana tamamlayacağım arkadaşlar. Şöyle düzeltip göstereceğim size şimdi. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. Şöyle 7 tane yaptıktan sonra 6 tane zincir çekeceğim. Aralarda hep 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın tekrar doladım. Şimdi şu iki arayı kullanacağız arkadaşlar. Şunun altından girdim. Üçlü bir trabzan çıktım. Tekrar doladım. Aynı yerden girdim. Üçlü bir trabzan. Tekrar doladım. Aynı yerden girdim. 3 tane trabzan yaptım. Şimdi başını dolayıp şu ortadaki sık iğneden giriyorum. Buraya da yine bir trabzan. Bu dördüncü trabzanım. Şimdi buradan girdim. Doladım. Üçlü trabzan. Buraya da 3 tane yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın böyle bir görüntü olması gerekiyor. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip buraya batacağız ve buraya da burada yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın bu şekilde yaptım. En son buraya da 7 tane trabzanımı yapmıştım bakın. Üzerine de 6 tane zincirimi çektim. Başını bir kez doluyorum. Şu kısma yine 7 trabzan yapacağım. Şu başlangıçta olduğu gibi. Bu kısımda başını bir kez doladım. Bunun altından girdim. Buraya üçlü bir trabzan yaptım. Doladım, altından girdim, üçlü bir trabzan. Doladım, altından girdim, üçlü bir trabzan. Yani trabzanım oldu. Başını doladım. Bakın şuradaki sık iğne boşluğundan girdim. Buraya üçlü trabzan, tekrar doladım. Bu yuvanın altından girdim. Buraya tekrar trabzan, tekrardan yine trabzan ve yine tekrardan trabzan. 7'ye tamamladım yani burayı.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip arkaya dönüyorum. Şu anda birinci kısma döndük arkadaşlar. Şu an model tekrarlamaya başladı. Şu kısmın aynısını yapmaya başladık. Şimdi burada şöyle göstereyim. Buradaki trabzanların üstünde sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanı fıstık yapacağım arkadaşlar. Şöyle girdim, uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6 ve 7. 7'li fıstık yaptım. Siz 5 de yapabilirsiniz. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın şuradaki araya battım. Buradan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip buraya tekrardan fıstık yapacağım. Doladım. 1, 2, 3, 4.'den girip buraya 7'li bir fıstık yapacağım arkadaşlar. Model kendini iki sırada tekrarlıyor. Kaydırmalı olarak ilerliyor. Her sırada başlangıç yerleriniz iki sırada bir değişiyor. Ama onun dışında çok kolay bir model arkadaşlar. Bakın böyle yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip buraya sabitliyorum. Devamında arkadaşlar şu kısma yine fıstık. Tekrar buraya sabitleyeceğim ve kenara geleceğim. Ben bunları yapıp hemen sizin yanınıza geleyim. Arkadaşlar kenara kadar geldim bakın. Şöyle buraya da battım. Yine 6 zincir çektim. Buranın da kenarına 4. zincirine fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4. zincirden girdim. Uzattım. Buraya fıstık yapıyorum arkadaşlar. Şöyle batıp çıkıp buraya fıstığımı yapayım. Şöyle yapalım. 7'li veya 6'lı fıstık buraya yapabilirsiniz. Şimdi burada 4 zincir çekeceğim. Bir kez doladım. Şu kenar trabzanından batıp şurada olduğu gibi, buradaki gibi arkadaşlar bir yuva yapacağım. Bakın şuraya. Üçlü trabzan yapıyorum ve şuraya bir yuva yapıyorum. Bir zincir çektim. Ön yüzüne geldim. Daha doğrusu 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Ön yüzüne geldim. Şimdi bu noktada arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrarlıyor zaten model artık. Bakın şuraya batıyorum. Bir alt şu sıranın tekrarı. Şöyle söyleyeyim bakın. Çok özür dilerim. Şu sıranın tekrarı. Buraya bir kez başını dolayıp batıyorum. Bakın şurada bir boşluk oluyor.
Battım, üçlü trabzan yaptım. Doladım, tekrar buraya battım, üçlü trabzan yaptım. Doladım, tekrar battım, üçlü trabzan. Bakın 3 tane trabzan yaptıktan sonra dördüncü için başını dolayıp buraya batıyorum. Ve dördüncüyü sık iğne boşluğuna yaptım. Beşinciyi yanına yapıyorum şu boşluğa. Altıncı için yine aynı yere ve yedinci için de yine aynı yere. Şöyle bir tane daha. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip bakın tekrardan şu iki fıstık arasındaki şu boşlukları kullanacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir size ne yaptığımı. Şöyle bakın şunları düzeltiyorum. Zaten fıstıklar oturdukça model tekrara binip anlaşılacaktır. Bir üst sıralarda da altlarda ne yaptıysanız aynısı olacak arkadaşlar. Şimdi ben size bunun büyümüş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oldu. Gerçekten çok tatlı ve çok zarif oldu. Gelin çeyizlerine veya da sevdiklerinize bu yelekten yapabilirsiniz. İçinizde yelek siparişi alıp satanlar da var. Onlar da müşterilerine bu yeleği sunabilirler. Çünkü çok güzel. Şal da olur arkadaşlar bundan. Ben çok beğendim. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Ön tarafı da bu şekilde. Simli olduğu için de parlaması çok hoşuma gitti. Angora tarzı iplerle de örebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekildeydi modelimiz. Şöyle de göstereyim yakınlaştırıp her açıdan göstermeye çalışıyorum. Model kamerada göründüğünden çok daha güzel olur. Kendi elinizle yaptığınızda göreceksiniz ve bana hak vereceksinizdir. Ben çok beğendim. Çok zarif, çok güzel bir model oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.